Selamlar güzel insanlar. E tabi insan böyle birkaç gün dinlenince çok enerjik hissediyor kendini. Ee, arkadaşlar kısa bir tatildeyim ama yine de e, videolarımızı çekiyoruz. Bir gün ara verdik. Dün evlilik yıl dönümünde, o nedenle hani o gün video çekmek yerine biraz kafayı dinleyelim dedik. E, bugün Beşiktaş Karagümrük'te, Beşiktaş Nevzat Demir Tesislerinde bir hazırlık maçı oynadı arkadaşlar. Hazırlık maçı e, birazdan e, yüklenecek. Şu an e, özet haline getirilmeye çalışılıyor. Fakat ben önden size e, hani golleri anlatmak yerine takım nasıl bir performans sergiledi buradan gitmeyi e, düşünüyorum. Öncelikle masa, evet ekran titredi. Öncelikle hem Beşiktaş hem de e, Karagümrük e, ideal kadrolarını sahaya sürdü. E, işte Karagümrük'teki o dirençli oyuncuları hepsi oynadı. E, Beşiktaş'ta da eldeki kadroda işte milli takım kampları dışındaki e, oyuncuların içerisinde eldeki kadroda kimler varsa Sergen Hoca onları sahaya sürdü. E, genel itibariyle Beşiktaş teknik heyeti Beşiktaş futbol takımının ve oyuncuların maçtaki performansından çok memnun. beş iki yendiler. Fakat burada skordan daha öte oyuncuların, bakın en önemli nokta. Bir önceki videoyu izlerseniz ne demek istediğimi anlayacaksınız. Oyuncuların fizik kondisyon seviyesi geçmiş dönemdeki maçlara göre daha yukarıda. Çünkü neden? Artık milli arada ve Beşiktaş teknik heyeti oyuncularına yükleme yapabiliyor. Sabah antrenmanı, akşam antrenmanı, günde çift idman, salonda çalışmalar, kuvvet çalışmaları, bunları yapabiliyor. Çünkü PAOK maçı öncesi bunu yapıp PAOK maçına oyuncuları çıkarsanız takımın yarısını kaybedebilirdiniz. Konya maçında, Trabzonspor maçında, efendime söyleyeyim diğer maçlarda da, Gençler Birliği maçında da bu yüklemeleri yaparak takımı çıkarmış olsaydınız ciddi sakatlıklar yaşanabilirdi. Şimdi yükleme zamanı. Daha önceki videoda bu detayları izlemenizi tavsiye ederim. Tamamen e, bilimsel bir videodur. Çünkü teknik direktörlerle ve fizik kondisyoner e, bu işi yapanlarla e, konuştum ve o videoyu öyle hazırladım. Yorumu da sizlere bırakmıştım. Şimdi burada bu, bu işin bu tarafı sevindirici. yüzde yüz seviyede mi? Hayır değil. Ama geçmişe göre daha iyi yukarıda. Şimdi Karagümrük'ü biliyorsunuz bir hazırlık maçı da olsa bu ligin ilk haftalarına nazaran e, flash ekiplerinden biri. E, geçen seneki kadrosunun büyük bir bölümü iskeletini korumaya çalışmış ekiplerden biri. E, Beşiktaş beş gol attı. Bir ara maç iki iki oldu. E, ve biliyorsunuz ki sonra beş iki. E, Larin, işte Aboubakar'ın performansı, yani gol hattının performansı memnun edici. Şimdi Beşiktaş'ın yediği iki golde de tabii ki takım yüzde yüz seviyede değil ve yüzde yüz bir lig maçıymış gibi bu maçı asılmazlar. Sonuçta bu tür goller yenir ama kondisyonu burada ölçmüşler. Yani burada skoru değil, kondisyona bakmışlar. Kondisyon iyi gidiyor arkadaşlar. Bir tane daha hazırlık maçı olması lazım. Önümüzdeki hafta bir tane daha oynayacaklar. Önemli bir takımın olması bekleniliyor.
E, bu hazırlık maçları gerçekten çok çok önemli. E, ayrıca bay olunan hafta e, belki yani o hazırlık maçından sonra bir de altyapıyla, yani karma bir grupla e, tesislerde kendi bünyesinde bir hazırlık maçı gibi, antrenman maçı gibi maç yapacaklar. Şimdi arkadaşlar yeni transfer e, sağ bek Rosier sınıfı geçti. Yani Sergen Hoca, net söylüyorum, Sergen Hoca'nın portföyünde bulunan isimlerden biri değildi. O Santon'u istiyordu, o Yedlin'e bakmıştı, o Nazım'a bakmıştı. Ama e, Rosier'in performansı, Karagümrük maçındaki Rosier'in performansı Sergen Hoca'yı memnun etti. En azından Beşiktaş'ın bir sağ beki var arkadaşlar. Yani hem bir sağ bek hem de iyi bir sağ bek. Yani normal sağ bek. Büyük takımlarda e, sağ bek bölgesini kapatabilecek kalitede bir isim. Bu maçtaki performansı e, bu şekilde. Hoca beğenmiş. Teknik, teknik heyeti beğenmiş. E, birkaç maç, yani maç oynadıkça, özellikle resmi e, lig maçlarını oynadıktan sonra Rosier takıma daha da çabuk uyum sağlayabilir. İşte stoperlerle e, daha iyi anlaşabilir. Wellington oynadı, işte Montero oynadı. Hoca e, tandem arayışı içerisinde bu tür denemeleri e, yapıyor, yapacak. E, Larin ve Aboubakar'ın performanslarını beğendi. E, onu çok iyi biliyorum. Beğenmiş daha doğrusu. Aboubakar'ın e, ilk geldiği güne göre biraz daha fizik gücü çok daha iyi yerdeymiş. E, ne Rosier ne de Aboubakar'a Allah sakatlık vermesin. Bu sakatlıkları olmadığı sürece e, ikisi de Beşiktaş'a çok ciddi katkı sağlarlar. Raşit tabii bu maçta görev almadı. Ama onun dışındaki bütün isimleri Sergen Hoca hemen hemen eldeki bütün isimleri hemen hemen değerlendirmiş, şans vermiş. E, tabii şu an için Beşiktaş yüzde yüz hazır bir durumda değil ama e, eskiye göre çok daha iyi. Bu arada inanılmaz bir maç olmuş. Yani karşılıklı bu beş, Beşiktaş beş, iki, yedi gol var ama iki takım da özellikle Beşiktaş bu goller, gollerin dışında çok daha fazla pozisyonlara girmiş. E, top yapabilmişler, oyun geliştirebilmişler, pozisyonlara girebilmişler. Yani fark daha da fazla olabilirmiş. Bu açıdan da, yani pozisyon zenginliği açısından da memnun edici bir performans. Elbette bir hazırlık maçı. Elbette bunların hazırlık maçta olanların e, resmi bir değeri yok ama teknik anlamda bunların değeri çok çok yüksek. Takımı hazırlıyor şu an Beşiktaş teknik heyeti. E, ne demiştik? Bakın, bir takım top başı yapınca, bakın top başı yap, yaptıktan kırk kırk beş gün sonra ilk resmi maçını oynar. Bakın ilk resmi maçını. Kamp planı böyledir. Şimdi Beşiktaş top başı yaptı. on gün sonra PAOK.
Nasıl kondisyon yüklemesi yaparsın? Kondisyon yüklemesi yaparsanız ilk resmi maçta takımın yarısı sahada kalabilir. Veya ikinci resmi maçta takımın hepsi sahada kalabilir. Adele sakatlıkları yaşanabilir. Bu süreçte, bakın bu süreçte bir tane adele sakatlığı yaşandı mı N'Koudou'yu bir kenara ayırıyoruz. Onda farklı bir durum var. Onunla ilgili video gelecek zaten. Yaşanmadı. Çünkü kontrol altında tutmak zorundasınız. Çok fazla yükleme yapamıyorsunuz. Bakın Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş dışındaki takımları söylüyorum. Galatasaray, Fenerbahçe, Trabzonspor, Beşiktaş'ın oynadığı Konya Gençler Birliği bile arkadaşlar top başı yaptığı günden ilk resmi maçına kadar arada neredeyse bir ay var. Yüklemelerini yapabildiler, her şeyle. Yani onlar daha diriler. Ama şimdi bu milli arada toparlanan, kondisyon anlamında toparlanan bir takım kimliği var. Bugünkü e, oyundan hoca çok memnun kalmış ve karşı tarafın da kadrosu sağlam bir kadro, onu da söyleyelim. E, pozisyona girme konusundaki zenginlik, üretkenlik biraz Sergen Hoca'yı memnun ediyor. E, ben benim için özel bir bilgi. Çok fazla böyle detay girmek istemiyorum ama yakın çevresine hocalar, teknik heyetler bu işin e, özellikle kondisyon işinin iyiye gittiğini, takımın özgüvenini e, yerine gelme konusunda e, çok iyi avantaj. Sadece bu maç üzerinde söylemiyorum. Antrenmanları kastederek söylüyorum bunu. E, çok avantajlı duruma geldiklerini söylüyorlar. Şimdi bir hafta daha böyle bir yoğun tempo var arkadaşlar. Kondisyon yüklemeler, şunlar bunlar ve önümüzdeki pazar günü gene e, tesislerde bir maç. Çünkü niye tesislerde oynanıyor onu da belirtelim. Stat bakımdaymış. E, Vodafone Park bakımdaymış. O yüzden bu iki maçı orada oynayamamışlar. Eğer orada oynanmış olsaydı belki e, yayın da e, bu maçın yayını da e, olabilirdi. Ama belki ikinci maçın yayını olabilir arkadaşlar. Çünkü ikinci maçın yayını olursa e, Türkiye dışından da izlenir. En azından bence internetten e, Beşiktaş kendi sosyal medya hesaplarında bu maçı canlı yayınlamalı bence. Çünkü çok izleyen olur arkadaşlar. E, ne demek istediğimi anlayacaksınız. O e, resmi yazışmalar tamamlansın. Ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız. İnşallah olur. O maç güzel maç olacak bence. Ee, tabii Beşiktaş milli aradan sonra kendi bayı dönemini geçirdikten sonra ki resmi maçlarda e, ufak tefek sıkıntıları olabilir mi? Bence olabilir ama çok ufak tefek sıkıntılar. Bunlar yani kadı kızında da olur diyebileceğimiz tür sıkıntılar. O nedenle e, eğer o resmi maçlardaki performansa baktığımızda eğer Beşiktaş hakikaten evet bu iş doğruya gidiyor. Beşiktaş evet kondisyon olarak daha iyi, daha fazla pozisyona girdi diyebiliyorsak, dersek o gün e, arkadaşlar enseyi karartmayınız o zaman. Ha şampiyon olur, ha olmaz. O başka. Ama bu sezonu götürebilecek kalitede bir takım olur. Çünkü ben kağıt üzerinde Beşiktaş'ın çok kalitesiz olduğunu düşünmüyorum. Çok e, Şey yorumlar yapıldı böyle. Çöp diyorsunuz ya, çöp yorumlar yapıldı. Yapmayın arkadaşlar. Koca Beşiktaş e, transferde tek antrenman tekniklerinde büyük hatalar yapmaz. Sadece doğru zamanda doğru maçı oynamadılar. İran'ın geçen sene Trabzonspor ceza almış olabilir ama asıl cezayı Beşiktaş çekti. Çünkü o dördüncü olan Sivasspor oh gruplara direkt giriyor. O Başakşehir oh gruplara direkt giriyor. Efendim Fenerbahçe'nin Avrupa'sı yok. Efendim Galatasaray maçları zaten geçti. Dolayısıyla Beşiktaş e, bu konuda takvim konusunda çok şanssız. Biraz da olayın bu tarafından bakmakta yarar var. Ama bir kez daha belirtiyorum. Ne olursa olsun Beşiktaş gibi bir takım Gençler Birliği, Konya ve Rio Ave maçlarını öyle veya böyle hocası bile olmasın başında o futbolcular, o sahadaki futbolcular kazanmak zorundaydı. Kazanamayabilirsin. Üçünden birini, üçünden ikisini veya üçünü de kaybedebilirsin. Ama sahada bir takım kimliği, oyun kimliği olmak zorundaydı arkadaşlar. O dönemki kondisyonun dışında biraz da mental ve psikolojik sıkıntıları vardı takımın. Transfer döneminin bitmesiyle de o sıkıntılar bence arkada kalacak diye düşünüyorum. Bunun da ne olduğunu bir sonraki videolarda daha detaylı anlatacağım size. Uzaktan kumandayı tatile getirmedim. Cezalı evde tutuyorum. O yüzden bugün parmakla kapatıyoruz. Abone olmayı unutmuyoruz güzel insanlar.